Evet arkadaşlar, bu laptopa has bir arıza değil. Birçok laptopta görülen bir arıza bu. Şarj soketi yuvasından aynen bu şekilde kopmuş ve sallanıyor. Şarj aletini ittirdiğimiz zaman bakın bir şekilde denk gelse bile tam manasıyla şarj soketi oturmuyor. Daha sonrasında kullanıcı bantla yapıştırmış. Biraz üzeri de yapış yapış olmuş şarj soketinin. Bunlar aslında çözüm değil. Hatta ileriye dönük daha büyük sıkıntılar doğurur. Çünkü bu sallandıkça telefonların şarj soketinde de aynı şekilde arkadaşlar zorlama yoluyla altına bir şey koyarak şarj etmeye çalışıyor kullanıcılar. Bu daha tehlikelidir. Burada hadi sadece şarj soketiyle yırtabiliriz. Şuradaki kabloyu değiştirerek ürünü kurtarabiliriz ama bazı laptoplarda bütünleşik olabilir şarj soketi anakarta, board'a. O zaman ne olur? Board'daki veri yolları, elektrik girişi tamamen deforme olur. Bir daha lehim de yemez. Şimdi kalıcı bir çözüm için arkadaşlar laptopumuzun sabit parçası olan bu menteşeye silikonla arkasına tampon uygulayacağız. Silikon yardımıyla şarj soketini buraya sabitleyeceğiz. Öncelikle altına sıkalım. Sıktık. Şimdi oturtturalım buraya. Arkadaşlar vakit kaybetmeden tam oturtturmanız gerekiyor ki daha sonrasında sıkıntı olmasın. Bakın şöyle yukarıya da taşırmamak lazım bu arada. Daha sonra üst kapak otururken sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Daha şık durması açısından dışarıdan gözükmeyecek ama yine de işimizi temiz yapalım. Şöyle. Şimdi arkadaşlar öncelikle bunun kuruması lazım. Ek farklı bir yere daha sıkacaksak biraz bekleyeceğiz. Bu donacak. Ondan sonra gerekli işlemlere devam edeceğiz. Çünkü biraz daha geride donarsa daha sonra biraz daha uğraştırır bizi. İşlem uzar. Evet arkadaşlar, şu an itibariyle alttan, üstten ve yanlardan komple silikonu sıktık. Parçayı sabitledik. Şu an biraz daha donmasını bekleyeceğiz. Sonra montaj işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an deneme aşamasındayız. Bakacağız. Şarj soketimiz tam oturuyor mu? Elektrik alıyor mu? Bununla ilgili şu anda herhangi bir problem yok. Bakın, söküp takıyoruz. Çok güzel. Çok başarılı. İzlediğiniz için teşekkürler.